Sinem Karataş, sizin de belirttiğiniz gibi Milli Görüş Hareketi'nin önemli önde gelen isimleri arasında yer alıyordu Mehmet Recai Kutan. Yaklaşık 2 hafta önce enfeksiyon tedavisi görmek için arkamda bulunan özel hastanede tedaviye alınmıştı. Ancak yaşam savaşını geçtiğimiz saat diliminde kaybetti. Mehmet Recai Kutan, Saadet Partisi'nin kurucu genel başkanı ve yine Erbakan hükümetlerinin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı görevini üstleniyordu. Kutan'ın vefatını Saadet Partisi duyurdu. Saadet Partisi'nden yapılan açıklamada Recai Kutan'ın 94 yaşında hayatını kaybettiği ifade edildi. Tabii Recai Kutan'ın vefat haberini alan siyasiler de peş peşe taziye mesajı yayınladı. Onlardan biri de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yayınladığı taziye mesajında Saadet Partisi kurucu Genel Başkanı ve Yüksek İstişare Kurulu üyesi, Türk siyasetinin mümtaz şahsiyetlerinden biri olan Sayın Recai Kutan Beyefendi'nin vefatını derin bir teessürle öğrendim. Merhum Recai Kutan'a Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor. Ailesine, sevenlerine, Saadet Partisi'ne ve Milli Görüş camiamıza başsağlığı diliyorum. Sayın Recai Kutan siyasi mücadelesi ve ülkemize vermiş olduğu değerli hizmetlerle inşallah her daim hayırla yad edilecektir. Mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Tabi Recai Kutan için yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir cenaze töreni düzenlenecek. Ardından öğle namazına mütakip Karşıyaka'da bulunan Ahmet Efendi Camii'nde cenaze namazı kılınacak ve yine Karşıyaka mezarlığına defnedilecek. Taziyeler içinse Saadet Partisi Genel Merkezi adres gösterildi. Recai Kutan için taziye ziyaretinde bulunmak isteyenler Salı ve Çarşamba günleri saatler 15 ve 18 arasında Saadet Partisi Genel Merkezi'nde taziye ziyaretinde bulunacaklar. Bizler de o anları, o taziye ziyaretlerini takip ediyor olacağımızı söyleyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım Sinem.